Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Allah size yardım ederse artık sizi yenebilecek hiç kimse yoktur. Eğer sizi yardımsız bırakırsa ondan sonra size kim yardım edebilir? Müminler yalnız Allah'a güvensinler. Okuduğum hadis-i şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor: Hamd, vaadini yerine getiren, kuluna yardım eden ve düşman topluluklarını tek başına yenilgiye uğratan Allah'a mahsustur. Aziz müminler, bundan 100 yıl önce topyekün bir varoluş mücadelesi verdik. Kadınıyla erkeğiyle, genciyle yaşlısıyla vatanımızı savunmak için seferber olduk. Canımızdan, cananımızdan, bütün varımızdan geçtik ancak cennet vatanına namahrem eli değdirmedik. İşte o en zorlu günlerimizde sarsılmaz imanımızın, hak yolundaki sadakatimizin, vatan sevgimizin, asalet ve cesaretimizin mısralara bürünmüş hali olan İstiklal Marşımız vücut buldu. Bu muhteşem marş milletimizin her bir ferdinin zihnine ve gönlüne işleyen aidiyet mührü oldu. Kıymetli Müslümanlar, İstiklal Marşımız şu ayeti kerimenin ruhunu yansıtır. Gevşeklik göstermeyin, üzülmeyin, İman etmişseniz üstün olan sizlersiniz. İstiklal Marşımız varoluş gayemizi, kim olduğumuzu ve nasıl var olmaya devam edeceğimizi öğretir. En son ocağımız sönmeden bağımsızlığımızın sembolü olan al bayrağımızın inmeyeceğini haykırır. Şehit kanlarıyla sulanmış vatan toprağımızın asla düşmana çiğnetilmez olduğunu telkin eder. Şehadetleri dinin temeli olan ezanı Muhammedi'nin ebediyen yurdumuzun üstünde inlemesini niyaz eder. Şu mısralarla milletimize ebedi istiklali muştular. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Değerli müminler, 12 Mart İstiklal Marşımızın kabulünün, 18 Mart'sa Çanakkale Zaferimizin yıl dönümüdür. Bu vesileyle tarih boyunca adaletin, barışın ve güvenin bayraktarlığını yapan, aziz vatanımızı bizlere emanet eden kahraman şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla yad ediyorum.